Ya bu benim eski internetim. Seni seviyorum ben. Çünkü çekiyordum. Neyse, senin kıymetini bileyim. Bu pezevenk olan interneti var ya. Şu adı neydi o? Türk Telekom. Kablonet.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim yani. Ben ikimize gittiğimizde para veren kişi kimmiş? Ben. Kendime şu iki tane ayaklar seni almaya giden kişi kim? Ben. Senin sahibin kimmiş? Ben. Bu evin içinde istediğini çalışıyorsun. İstediğini çalışmıyorsun. Kafana göre sen beni yönetiyorsun yoksa ben mi seni yönetiyorum acaba? Teslim edeceğiz.
Hı.
Teslim edeceğim onu.
Kime?
Çalışmıyor.
E tamam, onunla konuş onunla.
Onunla konuşuyorum. Çalışmıyor. Onun sahibi kimmiş acaba?
Sensin.
Ben gidip ben kendimi şu iki tane ayaklarımda gidip aldım.
<laughs> Oğlum o saçların hali ne ya?
Beni kızdırdığın için benim saçım da kalkıyor. Çünkü ben sinir olduğum zaman saçımı böyle yapıyor.